Minik bir karpuz geliyor.
Önceki haftalarda buraya gelip biz burada meyve sebze yetiştirdik ve onların yanlarındaki otları, bitkileri sökerek, temizleyerek onları büyütüp meyvelerini topladık. Bu çok güzel bir duyguydu. Yani evde de bunu denemek istiyorum. Kendi meyvemi kendi yetiştirip ata tohumu yapmak istiyorum.
Ata tohumu ekmiştik buralara. Ee, biz şimdi ata tohumu ekip meyve sebzeler, domatesler, kabaklar hepsini e, büyüdüğü zaman alıp içindeki çekirdekleri alıp e, tekrar ata tohumu e, yapıyoruz. Mesela bir kabak yetiştirdiğinizi düşünün. Kabak alıyorsunuz ve yiyorsunuz. Şimdi e, marketten alınan kabaklar mı yoksa burada taptaze yediğiniz güzel tatlı kabaklar mı diye sorulursa tabii ki buradakiler bence. Şimdi yabani bitkileri topladık. Sulamaları, işlemlerini yaptık. Çok güzel bir histi.
Çocukları daha iyi bir geleceğe hazırlamak için elimizden geleni yapmaktayız. Bu kapsamda üreten çiftçi çocuklar alanı oluşturduk. Bu alanda on dört tane parselde beş tane okulumuzun katılımlarıyla burada ata tohumlarını kullanarak kabak, domates, patlıcan gibi birçok bitkileri çocuklarımız tek tek kendi elleriyle dikip tek tek bunların gelerek bakımlarını yaparak ve şu an mahsullerini de toplamaya başladılar. Çocuklarımız toprağa eli değerek üretimin ne kadar değerli bir şey olduğunu yaşayarak, uygulayarak bu alanda gördüler. Çocuklarımız için daha güzel gelecekler oluşturmak için Park Bahçeler Müdürlüğü olarak elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.